Bu çok önemli. yüz doksan dört senelik e, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın tarihinde en önemli dönüm noktalarından birisi bu salon. Dünyanın ilk on, e, konser salonundan birisi olacak olan bu salonda e, arkadaşlarımız ve bütün e, Senfoni Orkestrası, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası çok heyecanlı ve e, burada çok farklı bir e, konser vizyonumuz ve bundan sonraki e, bundan sonraki süreçte de çok e, değişik bir konser vizyonumuz olacak. Bu salon e, yuvarlak salon diye tabir edilen, e, öncelikle şunu söyleyeyim, burası bir dijital salon değil, tamamen bir akustik salon. E, Japonya'da ve dünyanın e, teknolojik ülkelerinde yapıldığı gibi, şu anda yapılmaya başlandığı gibi dijital salonlardan değil. Burası tamamen akustiğe dayalı bir salon ve doğal akustik içinde çalışıyor. iki bin yirmi üç koltuğumuz olacak burada. E, zamanın içinde bu iki bin yirmi üç koltuğun bile yeteceğini düşünmüyoruz. E, bu e, çok büyük bir ilgi var çünkü buraya. Bütün genç sanatçılarımız ve daha önceki kadrolu sanatçılarımızın hepsi de bu konserde yer alacak. E, çok güzel bir konser olacağını düşünüyorum çünkü uluslararası anlamda burayı bir sanat merkezi haline getirmeyi düşünüyoruz. Aynı Berlin gibi, Paris gibi, e, New York gibi e, sayılı sanat merkezlerinin arasına Ankara e, bu konser salonuyla girecek.